Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben kart aldım. Kardeşim de şuna dur dur ver. Şöyle bir şey aldı. Gittim kart al dedim.
Arkasını çevir arkasını.
Böyle böyle bir şey aldı. Neyse ıslık çalma.
<laughs>
Ben de dört paket iki bin yirmi yedi süper final onuncu kartlarını açacağız. Yaşında. dört tane aldım arkadaşlar. Şurada. Kardeşim gitti iki T L onu aldı. Gitseydi artsaydı sekiz tane kart almış olacaktı. Neyse arkadaşlar boş verelim. Dur yapma o sesini. Neyse arkadaşlar başlıyorum.
Ben açayım mı?
Hayır bana ne. Bana ne alma. Git onu değiştir.
Sen de ne?
Neyse bir tane açayım.
Neyse.
Valencia ve Vlahovic. Bu arada diğer kartlardan biraz değişik. Şu tarafları görüyorsunuz.
Neyse sıra ben aç. Ama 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 abi bu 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 bunu sana vereceğim.
Valencia ve Vlahovic. O Messi.
Mes.
Bellingham. Olmayan karakter çıkardı arkadaşlar. Bellingham ve Messi.
Teşekkür et.
Teşekkürler.
Enes'lerde kesin yoktur.
Neyse boş ver Enes'leri ya. Sıra iki pakette.
Bunu da ben açayım.
İki paket kaldı.
Aç. Ben de açayım.
Paket bu arada diğer,
Var biz acı yedik.
evet,
Turşu biber.
diğer şeylerden paketi biraz daha güzel değilmiş bence.
Şaka şaka, bir de Karana Reaper.
Arkadaşlar bunu açamadım ben.
Açayım, açayım, açayım.
Sonra açalım bunu. Bunu ben mi açayım? Dur sonra açalım, sonra açalım.
Evet. Yok yok yok.
Sonra açalım. Dur. Dur şimdi. Puh, yazıklar olsun. Tamam ben açtım.
Hır, hır.
Açtım ben. Dur ilk ben açayım. Aa, orada gördüm. Enis Bardi ve De Bruyne gördüm gördüm. Enis Bardi ve De Bruyne. Evet. Enis Bardi ve Kevin De Bruyne. Bakayım. Milik ve Quaresma. Milik ve Quaresma. Evet arkadaşlar. Kart böyledi. Şöyle göstereyim.
Ben, ben.
Milik, Quaresma, Enis Bardi, De Bruyne, Bellingham, Messi, Vlahovic ve son olarak da Valencia.
O.
Gördüğünüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Bye bye.